Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako süper ince ip kullanacağım. Evet, modelin yapılışına şöyle ilmeklerimi çıkardım.
Geçelim.
Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Burada şu anda 18 ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Ben bir sıra ön yüzden ilmeklerimi düz ördüm. Arka yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra arka yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şöyle ipim tiftiklendi, onu düzeltiyorum. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Pardon, ters ördüm. Bir doladım. Ters ördüm. Doladım. Ters örüp doluyorum. Birinci sıramız bu şekilde. Evet, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Birinci sıramızı arka yüzden tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıra ön yüzdeyim. Burada modelimize şekil vereceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. O arada doladığımız ilmekleri açıp ilmeklerimizin boyunu uzatacağız. Şöyle ilmeklerimin boyunu uzattım. Daha sonra ilmeklerimin ikisini şöyle birbiri içinden geçirip çapraz yapıyorum. Ve düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeklerimin boyunu uzattım. İki ilmeği birbiri içinden geçirip çapraz yapıp düz örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki çok kendini belli etmiyor. İlerledikçe anlaşılacak. Bir kez daha kuralım modelimizi. Yine arka yüzden kenar ilmeğinden sonra ters örüp bir ilmek doluyorum. Doladım, ters ördüm, doladım, ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Şimdi tekrar modelimizi ön yüzden şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp ilmeklerimi şöyle bırakıp boylarını uzatıyorum. Daha sonra ikisini bir bir içinden geçirip çapraz yaptım ve ilmekleri tek tek düz örüyorum. Tekrar aynı işlem.
Bakın şöyle model ortaya çıktı zaten. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Model lastik üzerinde daha iyi duruyor. Son iki ilmeğim. Bir bir içinden geçirip düz örüyorum.
Ve kenar ilmeği. Evet. Model ortaya çıktı dediğim gibi.
Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada modelin alt kısmına lastik uyguladım. Dilerseniz lastiksiz ya da bu şekilde lastikle de deneyebilirsiniz. Modelin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine bu şekilde iplerle yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Dilerseniz bebe yünleriyle çalışabilirsiniz. Ev tekstilinde, çocuk örgülerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.